Sevgili Chip TV izleyicileri, siz bu videoyu 16 Ekim 2018 tarihinde seyrediyorsunuz. Londra lansmanında Mate 20 Pro tanıtıldığı sürede ama bugün tarihler 12 Ekim 2018 tarihini gösteriyor. Bugün Budapeşte'deyiz ve ürünü önceden inceleme ve deneyimleme şansı bulduk. Siz bu videoyu seyrederken biz ürünü detaylı olarak incelemiş ve ne olduğunu, içinde neler olduğunu sizlere anlatmış olacağız bu videoda. Peki nerede Mate 20 Pro? İşte burada. Peki içinde neler var? Şimdi hızlıca teknik özelliklerine zaten bakacağız. Bu yeni ürün oldukça farklı ve şimdiye kadar bir cep telefonunda yaşadığınız deneyimi çok daha öne, çok daha ileriye götürecek seçenekler içeriyor. Ama önce içinde kutuda neler var bakalım. Tabii bu bir test sample'ı, test kutusu ama sonuçta piyasaya çıkacak olan ürün içeriği de, ürün kutunun içeriği de buna çok benzer olacaktır. Şimdi hep beraber sevgili kameramanım da yaklaşırsa kutunun içine bakalım. Kutumuzu şöyle koyalım. Efendime söyleyeyim. Bakalım içinden hangi renk çıkacak? Açıyoruz. İçinden siyah çıktı. Açalım. Önce telefonu şöyle çıkartayım ben. Telefona zaten detaylı olarak bakacağız. Şimdiden şöyle bir ön taraftan bir bakın. Telefonu zaten daha sonra detaylı olarak inceleyeceğiz. Kıyısına köşesine bakacağız. Onu şöyle bir kenara koyalım. Ondan sonra bakalım. Tabii ki her telefon kutusunda olan ama kimsenin okumadığı hızlı başlangıç rehberi geliyor. Onu kenara koyalım. Devam ediyoruz açmaya. Telefonu çizilmelere karşı koruyacak veya hatta son zamanlarda trend olan mıknatıslı parçayı koyup içine koyabileceğiniz plastik koruyucu. Onu da kenara koyalım. Şöyle kutunun içine bakalım. Oldukça sade ve basit şarj aleti. Onu da kenara koyalım. Şarj kablosu ve de kulaklıklar ve elbette ki kulaklıklar için dönüştürücü geliyor. Şimdi parçalar bunlar. Telefonumuzu inceleyelim. Telefonun teknik özelliklerini birazdan size anlatacağız. Ama önce tasarımdan başlayalım. Daha doğrusu bu yeni telefonda ne özellikler var? Şöyle kameraya yaklaşayım. Ön ekranın tamamı ön tarafı cam ve kenarından da şöyle baktığımızda göreceğiz ki oldukça ince ve oldukça kolay kavranabilen bir telefon yapılmış. Aynı zamanda arka tarafta kameralara bakacağız şimdi. Onunla kameraların detaylarına da inceleyeceğiz. 3 tane kamera var ve tabii ki flash'ı da burada. Yan taraftaki düğmelere bakalım. Açma kapama düğmesi, ses düğmesi. Altta da klasik sim kart girişi ve USB bağlantısı bulunuyor.
Huawei Mate 20 Pro hakkında söylenecek çok şey var elbette. Önce işlemcisinden başlayalım çünkü bu telefonda dünyada ilk defa bir Android telefonda 7 nanometre işlemci kullanıldığını görüyoruz. 8 çekirdekli Kirin 980 işlemcisi ile gelen Mate 20 Pro performans açısından bakıldığında çıtayı bir adım daha yükseltiyor. Lansmanda bir önceki seriye göre %20 daha güçlü, güç tüketiminde %40 daha cimri olduğu belirtildi. Test merkezimizde ayrıntılı testler gerçekleştirdiğimizde deneyimimizi elbette sizlerle paylaşacağız. Bu yüksek işlemci gücü aynı zamanda yapay zekaya destek veren çift nöral işlemci ile birleştiğinde gelecekte telefonların ne kadar yetenekli olacağını ve ne kadar fazla seçenek sunacağını gösteriyor bize. 6 GB bellekle gelen telefonun dahili veri depolama alanı 128 GB. İlk defa tanışacağımız Nano SD kartla beraber kapasiteye bir 128 GB daha ekleyebiliyoruz. Telefonda SIM kart ve Nano SD aynı çekmecenin iki tarafına yerleştiriliyor. İletişim standardı olarak Cat 21 kullanan telefon 1.4 GB bölü saniye veri transfer hızını destekliyor. Bu da basit bir anlatımla 4K videoları ağ üzerinden ön belleklemeden, takılmadan izlemek anlamına geliyor. Huawei Mate 20 Pro'da ekran boyutu 6.39 inç. 2K Plus çözünürlüğe sahip olan OLED ekranın oranı 19.5'a 9 şeklinde. IP68 standardında üretilen telefon su geçirmiyor. Şimdi tasarıma bir göz atalım. Hafiflik, ele oturma ve malzeme kalitesi açısından baktığımızda Huawei gerçekten iyi bir iş çıkarmış gibi görünüyor. Ekranın kenarları yuvarlatıldığı için hem görüntü geniş bir alana yayılıyor hem de çerçevesizlik hissi veriyor. Türkiye'de gece yarısı mavisi, Twilight ve siyah modellerini göreceğimiz Huawei Mate 20 Pro'nun arka yüzeyi hafif pürüzlü özel bir tasarıma sahip. Bu sayede elde kaymadan rahatça kullanılabiliyor. 4200 mAh'lik pil kullanan telefon kendi şarj adaptörü ile 30 dakikada %70 şarj olabiliyor. Kablosuz şarj seçeneği elbette var ancak Huawei Mate 20 Pro'nun getirdiği yenilikler arasına diğer cihazları kablosuz şarj etme seçeneği de eklenmiş. Diyelim ki şarjınız tam dolu ancak arkadaşınızın telefonunun şarjı bitmek üzere. Telefonları şöyle arka arkaya yapıştırarak diğer telefonu Huawei Mate 20 Pro ile şarj edebiliyorsunuz. Günümüzde cep telefonları dünyasındaki rekabet özellikle kamera alanında çok çarpıcı. Huawei ve Leica işbirliğini zaten biliyorsunuz. Huawei Mate 20 Pro'da yine Leica lensler kullanılmış. Telefonda bir ön, 3 arka kamera bulunuyor. Arkadaki kameralar bir karenin 3 köşesine dizilmiş şekilde, 4. köşede de dual ton flash bulunuyor. Telefonda bir adet f1.8 diyafram açıklığına sahip 40 megapiksellik geniş açılı, bir adet f2.2 diyafram açıklığına sahip 20 megapiksellik ultra geniş açılı, bir adet de 8 megapiksellik telefoto lens bulunuyor. Ana kameranın makro çekim yeteneği de geliştirilmiş. Artık nesnelere 2,5 santimetreye kadar yaklaşıp makro çekim yapabiliyorsunuz. Fotoğraf konusunda zaten oldukça başarılı olan Mate serisi yeni işlemci ve yeni geliştirmelerle video konusunda da iddialı. Yapay zeka desteğini video çekimine de uygulayan Huawei, örneğin videolarda insanları algılayıp netlemeyi ve izlemeyi buna göre yapabiliyor. Yüksek işlemci gücü bunu gerçek zamanlı olarak gerçekleştirmeye imkan sağlıyor.
Gelelim güvenlik konusuna. Parmak izi okuyucusu artık ekranın altında. Parmak izinizi tanımlatıp telefonla dokunarak kolayca ve en önemlisi hızlıca açabiliyorsunuz. Parmak izi veya yüz tanımayı şifreleri otomatik doldurma için de kullanabiliyorsunuz. Şifreler telefonda depolanıyor, buluta gönderilmiyor. Bu sayede telefona ekstra bir güvenlik katmanı eklenmiş oluyor. Telefonu isterseniz Miracast destekli herhangi bir televizyona yansıtabiliyor, videoları, fotoğrafları dev ekranda görebiliyorsunuz. Sisteme bir de Bluetooth klavye ve fare eklerseniz telefonunuzu herhangi bir kablo, bağlantı vesaire kullanmadan bir masaüstü bilgisayar gibi kullanmak da mümkün. Huawei Share uygulaması ile dokümanlarınızı PC'niz ile paylaşabiliyor. İsterseniz kablosuz yazıcılardan kağıda dökebiliyorsunuz. Evet, Mate 20 Pro'nun hikayesi kısaca böyle bir ön bakış attık. Sizler bu ürün Türkiye'ye gelmeden önce nasıl özelliklere sahip, yeni neler getiriyor kısaca öğrendiniz. Zaten Türkiye'ye geldiğinde, test merkezimize ürün geldiğinde zaten test merkezi sorumlumuz Ercan telefonu en ince detayına kadar zaten inceleyip sizlere detaylı bilgileri aktaracaktır. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar fakat kısaca söyleyebilirim ki çok iyi bir alternatif ve Huawei'nin uzun zamandır zaten yükselişini hep beraber izliyoruz. O yükselişin kilometre taşlarından biri olacak gibi geliyor bana. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik Budapeşte'den selamlar. Görüşmek üzere.